Merhaba arkadaşlar, Hülya'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik, hemen hazırlayabileceğiniz köstebek pasta yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz: 1 adet pasta tabanım var hazır. Gördüğünüz gibi. 5 su bardağı sütüm var. Bunlar, yani bu malzemeler iç kreması için. 5 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 40 gram kadar margarin ya da tereyağı, 1 yumurta, 1 paket vanilin, 1 su bardağından bir parmak kadar eksik un, 1 su bardağından bir parmak kadar eksik toz şekerim var. Üst kreması için 2 paket gördüğünüz gibi krem şantim var ama 2 paket dediğim yaklaşık 150 gram kadar zaten ikisi. 1 su bardağı da sütüm var onları karıştırmak için. Şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk önce 5 su bardağı sütümü ocağıma aldım, tenceremi. Üzerine şimdi bütün malzemelerimi ekleyeceğim. Yumurtamı ekliyorum. Margarinimi ekliyorum. Çözdürdüğüm nişastamı ekliyorum. Bir paket vanilimi ekliyorum. Gördüğünüz gibi hiç beklemeden bütün malzemelerimi ekleyip karıştıra karıştıra pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iç kremam hazır. Kıvamını aldı, gayet koyulaştı. Evet arkadaşlar, kremam dinlenirken ben de şöyle derin bir salata kasesini streçledim. Gördüğünüz gibi bu pasta tabanımı altına yerleştireceğim şimdi. Gördüğünüz gibi içine koydum. Elimle bastırarak da şekil almasını sağlıyorum. Şimdi bir çay bardağı kadar sütle de ıslatacağım. Evet arkadaşlar, bir çay bardağı sütle her yerine eşit gelecek şekilde ıslattım. Şimdi hazırladığım iç kremasını yerleştireceğim. Hazırlamış olduğum iç kremasını içine döküyorum güzelce. Kekimin içinde kalacak şekilde güzelce yerleştiriyorum. Evet, şimdi kalan üst tabanımın iç kekini çıkartacağım kaşık yardımıyla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iç kekini çıkarttım. Tamamen tabanı kaldı. Şimdi bu kalan tabanımı da bir çay bardağı sütle ıslatıp kapta hazırlamış olduğum malzemelerimin üzerini kapatacağım. Evet arkadaşlar, ıslattım. Gördüğünüz gibi üzerine kapadım. Şimdi buzdolabında yaklaşık bir saat kadar bekleteceğim. Pastamız buzdolabında beklerken biz de krem şantimizi hazırlayalım. Krem şantimi bir kabıma aldım. Bir su bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Evet, krem şantimi de güzelce çırptım. Pastamızın üzerine sürülmek üzere hazır. Kekimizin içini çıkartmıştık hatırlıyorsanız en başında. Onu da gördüğünüz gibi un haline getirdim. İyice parçaladım. Bunu da en son pastamızın üzerinde kullanacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köstebek pastamı çıkarttım dolaptan. <clears throat> Gördüğünüz gibi pasta tabağını ters çevirip güzelce getirdim. Şimdi krem şanti ile üzerini süsleyeceğim. Krem şanti üzerine gördüğünüz gibi her yerine eşit gelecek şekilde sürdüm. Kalan kek içimiz vardı. Onu da üzerine serpiyorum. Evet arkadaşlar, köstebek pastam hazır. Gördüğünüz gibi benimki beyaz köstebek oldu tabi. Üzerine kekimin iç harcıyla, yani iç kekimle süsledim. Çilek koydum. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.